Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Lucas'ın getirdiği güncellemeleri göstermiştim dostlar. Peki bugün tam olarak neler yapacağız? Bugün sizler birlikte Age of History 2 topluluğunun en iyi modlarından birisini sizlere tekrardan tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü sizlere tanıttığımda V0.1'di, şu an V0.3.7 olmuş durumda ve gerçekten bir sürü event ve bir sürü ikon mevcut durumda arkadaşlar. Bunların her birini sizlere teker teker göstereceğim. Az önce çok hızlı konuştum, bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu videoyu 8. defa tekrar ediyorum. Arkadaşlar bu arada mod hoşunuza giderse açıklama kısmına direkt olarak linkini ekleyeceğim. Oradan hem telefonunuzu hem de bilgisayarınızı indirip oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Veya da video sonunda bekleyin, ben zaten orada nasıl indirebileceğinizi ve nasıl kurabileceğinizi de göstereceğim. Onu da sizlere söyleyelim. Ve aynı şekilde Conquerors 2.1 ile aynı anda yan yana barınabilir arkadaşlar. Conquerors 2.1'i kaldırmanıza gerek yok diye biliyorum. Ama tabii siz de yeniden deneyebilirsiniz dostlarım. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki bu modu sizlere tanıttığımda arayüz Türkçeydi arkadaşlar. Şu an burası da İngilizce olmuş durumda. Ve artık yabancılara hitap ediyor arkadaşlar, Steam gibi. Mod editörüne bastığımda burada gördüğünüz üzere bir adet senaryosu var ve kendine has liderleri var arkadaşlar. Bu liderlere teker teker basıp bakabilirsiniz. Ben sizlere sadece bir adet senaryosunu göstereceğim şimdi. Gördüğünüz üzere burada The War of Revelation 0.3.18 var. Bunu sizlere zamanla tanıttığımda 0.3.1'di galiba. Ya da 1 de olabilir direkt olarak, 3 de olmayabilir. Lakin şu an arkadaşlar bayağı bir özelliği mevcut durumda. Adamların en sevdiğim özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ya da adam diyelim direkt olarak. Kendisi sadece bir tane senaryo yaptı ve şu an o senaryoyu geliştiriyor. Ne save sorunu var ne de yüklenme sorunu var. Her sorunu çözmüş durumda ve sadece bir tane senaryo yapıyor bunu. Biliyorsunuz ki 1159 modu olsun. Başka hangi mod vardı? Bir mod daha vardı. O modda da aynı şekilde sorun var. Lakin Conquerors 2.1'de bu sorun çözüldü Allah'tan. Bazı save sıkıntıları var ama onu da Kerem zaten hallediyor. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Next diyeceğim ve buradan direkt olarak sizlere eventlerini göstereyim. Colonization'a bastık. Arkadaşlar bakın burada set events var. Ve burada bir sürü event var. Şu an burada mesela ben aşağı direkt olarak geldim veya da yukarı direkt olarak çıkıyorum ya. Burayı hiç aldırış etmeyin arkadaşlar. Mesela diyelim ki buna bastım ya. Bu event buradaki başka bir event açabiliyor. Yani buradaki eventlerle sınırlı değil her şey. İçinde yaklaşık 300'e yakın event vesaire olması lazım ve yarısı Rusya yarısı Osmanlı'yı kapsıyor. Diğer devletlere de otomatik giden eventler var. Onların hepsini sizlere zaten göstereceğim. Save diyorum ve buradan yine save'e basacağım. Ve buradan direkt olarak oyunumuza geçiş yapabilirim. Konuşmayı unuttum, lanet olsun. Evet, new game diyorum. Evet arkadaşlar. Ottoman Empire seç. Options. Adamlar bak yazı fontu falan her şey çok güzel. İkonlarını vesaire şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bunu değiştirme demişler bize. Eğer saldırganlıkta oynayabiliriz demek ki. Basları kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 3 milyon 205 bin nüfusumuz varken yönetim biçimimiz Osmanlı Government, yani Osmanlı hükümeti. Başkentimiz İstanbul ve 184 binde ekonomimiz var arkadaşlar. Oyunumuzu direkt olarak başlatabilirim.
Buradan taxes'ı fullüyorum arkadaşlar. Yatırımlarımızı, mallarımızı fullüyorum aynı şekilde. Ve buradan da direkt olarak teknolojimize yatırım yapabilirim arkadaşlar. Bakın. Population growth zaten bunu biliyorsunuz. Nüfus artışı arkadaşlar. Adam bakın fulllememiş arkadaşlar. 25'lerde bırakmış. Buralarla uğraşmamış bile. Economic growth'u da aynı şekilde arttırıyoruz. Değişen şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Bu arada ikonların hepsi değişmiş fark ettiğiniz üzere. Şurada ikonları biraz küçük kalmış. Bunların ebatlarını sanırsam tutturamamış. Vergilendirmeyi arttırıyorum. Income production'ı arttırıyorum. Yönetim biçimini arttırıyorum, yani yönetimi. Military upkeep'i arttıracağım. Ve burada da araştırmayı fulluyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın. Selamun aleyküm my padişah. Otomatik olarak giden eventler var demiştim. Mesela burada selamun aleyküm padişah yazıyor ya. Mesela bu Prusya'da ya da herhangi bir şekilde selamun aleyküm değil de Heil Hitler gibi mesela öyle düşün, tamam mı? 3. Mustafa'dan oğlu. 3. Mustafa'nın en son oğlu arkadaşlar. 3. Ahmet. Uncle son tahta geçmiş işte kısacasıyla. Ve şu an İstanbul'un en iyi Mustafa'larından birisi, yani yönetim biçiminden olarak bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bana Osmanlı'dan bahsediyor. Oğlum buralar hep Türkçeydi lan. Oğlum bari bu eventleri Türkçe yap lan. Şimdi arkadaşlar bana Osmanlı'dan bahset diye bastım. Şimdi ne diyor biliyor musunuz burada? Osmanlı'nın tarihinden bahsediyor. Askeri düzeninden, Avrupa güçlerinden, ondan sonrasında yeni reformlara ihtiyaç duyduğundan bahsediyor. Şu an biraz kötü yoldaymış. Aynı şekilde military, askeri power'ı ileriki şeylerde göreceğiz. Avrupa devletlerinde göreceğiz diyor. Bu bizim için son şans mı? Öyle bir şey arkadaşlar. Bu bizim şansımız diyor. Grand Vizier give me information. 3. Mustafa hakkında bilgi ver diyorum arkadaşlar. Şu an çünkü başımızda gördüğünüz üzere 3. Mustafa var. Şeyin oğlu geçti işte. Direkt olarak Uncle'ın oğlu geçti. 3. Mustafa bayağı şey, careful neydi ya? Bayağı dikkatli arkadaşlar. New minute leader. He closely followed the affairs state concerns finance. Finans şeylerini vesaire çok takip ediyormuş. Aynı şekilde ordunun kaybolan bir hani şey, nasıl desem sizlere arkadaşlar, ordunun develop şeyi gelişmemiş diyor. Develop neydi ya? Geliştirmesi mi? Ha, ordu biraz geride kalmış arkadaşlar. Bu şekilde bahsedebilirim. Ve Rusya'nın büyüyüşünden korkuyormuş. Tedirginmiş daha doğrusu. Osmanlı'yı zaten bahsettirdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunu okumuştuk. Bakayım okumuş muyuz? Evet, okumuşuz. My Order State Empire Explained. Burada ne yazıyormuş? Osmanlı'nın kültüründen bahsediyor arkadaşlar. Osmanlı'nın kültürü Türklerden oluşuyormuş. Aynı şekilde doğal bir kültürü varmış. İnsanları vesaire hep doğalmış. Aynı şekilde İslam, Official Caliph İslam'la yönetiliyormuş. Osmanlı'nın non-Muslim all over the particular region. Yani herkes bir şey altında yaşayabiliyormuş. Bu kadar yeter diyorum. Okumak biraz zordu. Ya işte tek başıma olsam okurdum da. Evet, biraz ekonomik zarardayız arkadaşlar.
Ekonomik zararda olduğumuzu bu dönemlerde anlayabilirsiniz. Şöyle biraz sesi kısacağım. Nerede bu? Askerlerim falan var mı benim? Ekonomik zarardan nasıl kurtulacağım ben? Evet arkadaşlar. Ekonomik zarardan kurtulmanın yolunu bulmamız lazım. Devalüasyon vesaire. Oo, burada bir şeyler var mı lan? Arkadaşlar bayağı bir şey varmış gibi duruyor ama yok galiba. Kapitali değiştir. Bakın ikonlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Yönetim biçimi var. Özgür şehir. Şehir state'leri. Ondan sonrasında yani bayağı bir şey var yani. Gidip kendiniz bakabilirsiniz. Vasal salabiliyorsunuz. Bekleyelim. İttifakı terk edebiliyorsunuz. Yani şu an bunlar benim vasallar mesela arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir sürü vasalım var. Bir sürü vasalın size zararı olacaktır. Onu da söyleyeyim yani. Kendi ittifakım var sanırsam. İttifak nerede? Evet burada. Ha, bu değil. Heh, enem düşmanlarım bunlar. Bunlar benim dostum. Bunda da Truce with yapmışız arkadaşlar. Vasalımız var. Lan ben kimle müttefikim o zaman? Neyse biraz tur geçelim. Şu eventlerin gelmesini bekleyelim. Evet, paramız yeniden normale döndü. Koskocaman Osmanlı'nın para normale dönüyor. Çok güzel. Şu an bu Osmanlı savaşa giremez arkadaşlar. Bu Osmanlı'nın büyümesi, gelişmesi lazım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey normal değil. Evet, Rusya Polonya'ya karşı bir savaş açıyormuş arkadaşlar. Ve bizi davet ediyor. Bize toprak vereceğini söylüyor. Bu harika bir haber. Hemen claimleyelim diyor. Biz Polonya'dan toprak falan almayacağız diyor. Ben de claimliyorum arkadaşlar. Toprakları istiyorum. Bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere bana toprak verdiler. Çok da güzel oldu. Ruslar sözlerini tuttular diyor. Yani şeye başladılar diyor arkadaşlar. Savaşa başladılar diyor. Evet, şu an gördüğünüz üzere anneksledik. Ruslar sözünü tuttu ve bize toprakları verdiler arkadaşlar. Ve biraz daha ekonomi geldi açıkçası. Gene senaryoların save sıkıntısını, birkaç senaryonun save sıkıntısını çözünce gerçekten her şey düzelecek. Onları da oynayacağız arkadaşlar sizler birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere insanlar göç etmeye başlamışlar. Migration Villagers. İnsanlar, köylüler şehirlere göç etmeye başlamışlar. Bu biraz kötü diyor. Bize kötü efektler verecek diyor. Evet, burada yine olaylar var. Bakın insanları ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Biraz ilgileniyoruz onlarla. Ben bunlarla ilgileneceğim. Onlara biraz daha bağış yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekonomi arttı. İnsanları köyde tutmamız lazım. Çiftçiyi tutmamız lazım ki bu dönemde hayatta kalabilelim. Biraz daha yatırım yapıyorum. Burası Tvor olmuş. Çok güzel olmuş lan.
Devam ediyoruz. İyi, bayağı bir paramız oldu. 6. sıradayız arkadaşlar. Yani şu an kötü durumlardan geçsek bile 6. sıradayız ve bu arada istatistikler nasıl görünüyor arkadaşlar? Aa. Bakın burada istatistikler var. Ne kadar defans veriyorsunuz. İşte asker. Oo, çok güzel lan buralar. Bakın burası şeye benziyor. Game of Thrones'ta vardı. Demirbank'ın oraya benziyor. Valar Morghulis. Evet, devam edelim. İkonları gösterecektim. Bakın burada Diktör var. Savaş hazırlan var. Send ultimatum var. Ultimatum gönder. İlişki geliştirme var. Insults var arkadaşlar. Onunla direkt olarak bir... Ne lan bu? Acaba kötü ilişki mi? Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Insults denesek mi lan? Bizden diplomasi şey alıyormuş. Deneyelim. Ne oluyor? Ya, birlikte yan yana olduğumuzu mu simgeledik? Ne oldu yani? Offers Allies var. Yani ittifaklık kur. Şu an ittifaklığımız yok. Trade Regulus var arkadaşlar. On Aggression Pact var. Form Defense Pact var. Kendilerince bir şey eklemişler mi acaba? Birlik oluştur var. Vasallaştırma var. Ve isyancılar ve son olarak da askeri, bu arada liderleri gösterecektim. Arkadaşlar bakın tüm liderler var. Adamlar, aa bak bunu unutmuşlar herhalde. United Kingdom'un lideri yok. Yani büyük devletlerin liderleri var. Mesela burada da la ben varım la burada. Ha, bu ben değilim. Bu Natural. Kanada vesaire lideri yok. Bayraklar tam oturtulmuş. Balucistan var. Aa, burası çok güzel görünüyor lan. Özgürlük arzusu var bu arkadaşın. Paramız hala normale dönmedi. Yatırım yapmaya devam edeceğiz. Şu an teknolojimiz gerçekten çok kötü arkadaşlar. Diğer devletlerin teknoloji puanlarına bakın, bir de bizimkine bakın. Evet arkadaşlar, France wants to help the Ottoman Army Reforms. Fransızlar Osmanlı'nın army reformlarına yardım edeceklermiş arkadaşlar. Historical, tarihi dostumuz Fransa bize yardım edecekmiş. Bu iyi bir haber. Bunu ya bir don't bunu reddedeceğiz. Bakın arkadaşlar claim alıyor. Ya da kabul edeceğiz. Kabul ediyoruz. Oğlum ya adamlar bizim dostumuz. Kabul edeceğiz tabii ki de. Akkoyunlu, Karakoyunlu, Nomads. Evet arkadaşlar, Akkoyunlu olayı başladı. Gördünüz mü? Bak nasıl çıkıyorlar ortaya. Bu olayı seçiyoruz.
It don't stop it. Bu event'i seçtiğim için böyle bir olay çıktı ortaya. Borcumuz varmış arkadaşlar. Bu paramız eksiye gitmeye başlamış. Treasury şeyini arttırabiliriz diyor. Ben şey arttıracağım. Para bulacağım biraz daha. Ya yatırımlara yaptım da ondan dolayı oldu galiba. Eko şeyini arttırıyoruz ve buradan da bunu fulluyoruz. Mutsuzluk var. Mutsuzluğumuzu arttırmak için vergileri kısıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere mutsuzluk düzeliyor. Bakalım 59 oldu. Tamam. Hani bazı yerler fullenmiyor bile. Düşünün, siz düşünün arkadaşlar. Buna Umut'u dahil etsek nasıl olur acaba? Yapımcısı izliyorsan Umut'u dahil et ne olur. Evet, para yine eksiye indiğini söylüyor arkadaşlar. Parayı eksiye inmesini istemiyorum. Oyun bırak da indireyim şunu para. Al. Evet, mutsuzluk 72 olmuş. Yani mutlular artık arkadaşlar. Bu iyi bir seviye. Paramız artıyor. 5000'e kadar çıkarttık ekonomiyi. Bu iyi bir şey. Yani her şey arttı arkadaşlar. Devleti geri bak savaşa sokmadan ekonomi gördünüz mü? 7000'lere kadar çıkarttım şu an. Biraz daha research yaparsak gerçekten çok güzel olur. 63 olmuş. Yakalayacağız bu arkadaşları. Yakaladık şu an. Tamam. Kapatacağım şimdi. Tamam. Baron Toth wants help the reform. Evet. Totan şövalyeleri arkadaşlar. Totan baronları da olabilir. Bize yardım edecekmiş reform konusunda. Biz her şeyi biliyoruz. Osmanlı şeyini uzun süredir Yeniçeriler disiplinsizmiş. Macar Baron Toth help Army Reforms. Macar Nobleman. Arkadaşlar yani şuradaki adamlar, neredeki adamlar? Tamam işte kısaca yardım edeceklermiş. We need this 4 years. Bu yıldan itibaren yardım alabiliriz diyor. Bu yıl içinde yardım alabiliriz diyor. Burada ise yönetim, yani reform yönetimi konusunda yardım alabiliriz. Teknoloji veriyor. Burada yani aynı şekilde yine teknoloji veriyor arkadaşlar. Bizim reforma ihtiyacımız yok deyip 99.895 lirayı cebe atabiliyoruz. Ben ordu istemiyorum. Ben arkadaşlar mutluluk da arttırmak istiyorum. Ben direkt olarak teknolojiye yatırım yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere 11 adet teknoloji puanım oldu arkadaşlar. Evet, paramızı artık günlük 10.000'e sabitliyorum. Gördüğünüz üzere Osmanlı biraz savaşa girmeyip sadece yatırım yapsa şu an savaşa girebilir.
Ali Bey Mısır'da bulut kapan Ali Bey Mısır'ı aldı diyor arkadaşlar. Almak istiyor diyor. Get over. It's not our army. Ve gördüğünüz üzere bir ayaklanma çıktı arkadaşlar. Mısır ayaklanması. Şu an her şeyimiz çok kötü. Ordum da yok. Evet, modumuz böyle ya. Ben şimdi sizlere indirilişini göstereyim. Zaten bir sürü event var. O eventlere siz kendiniz teker teker bakmanız lazım arkadaşlar. Yani her birine teker teker bakacaksınız ki güzel bir şey bulabilirsiniz kendinizce. Arkadaşlar yeni sekme açtım. Buraya geliyorsunuz. Streetsoft'a basıyorsunuz. Tamam mı? Zaten buraya sabitliyse sabitlidir. Yoksa Sezer Akkaya PV'ye basıyorsunuz. Direkt olarak böyle Sezer Akkaya PV yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada mesela 157 gün buna yorum gelmiş. Burada ben paylaştım. En efsanevi mod. Mobil ve PC için şimdi indir. Buna bir kere basıyorsunuz. Aşağı kaydırdığınızda PC için indir, Driver'e indir yazar. Yandex'e indir. Hangisi hoşunuza gidiyorsa ondan basabilirsiniz. Mobilde de aynı şekilde bu linkler geçerli. Birisine bastığınızda zaten direkt olarak yönlendirmeden geçeceksinizdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Onun dışında Conquerors 2.1'i buradan pazardan indirebilirsiniz. Kayıt zorunluluğuna gerek yok. Conquerors 2.1'e destek olmak için satın alabilirsiniz. Tabi satın aldığınız için destek olmuş oluyorsunuz. Yine buraya gelip indir tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Veya da Kerem size bilmiyorum nasıl bakacak. Onda hiçbir fikrim yok. Kendiniz ona sorabilirsiniz. Burada PC WeTransfer indir bastığınızda direkt olarak WeTransfer açılacaktır. Buradan soldan indir tuşuna basıyorsunuz Conquerors 2.1'i indirmek için. Bakın. Gördünüz mü? Ya da mobilde de bu var. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve bu arada indirim tuşları görünmüyorsa kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Google'da giriş yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.